Evlat mal vermek suretiyle dünya hayatımızı süsleyen, verdiği malın, evladın, sıhhatın mahkemesi önünde soracak olan Hakim mutlak Yüce Allah'a hamd, onun sevgili kulu, sevgili Resulü, eşsiz önder, tek lider, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi tüm inananların, tüm müminlerin, tüm Müslümanların üzerine olsun. Tabiri caizse on bir ayın sultanına girmişiz. Bugün herhalde altıncı gün. Günler öyle geçiyor ki sanki dün gibi. Geçen seneden öyle kardeşlerimiz aramızda vardı ki şu an onlar toprak altındadır, değil mi? Vallahi yetemennu, temenni eder ki bu ayı tutmaları ve Allah'a secde etmeleri temenni ederler. Ama nice burada sıhhatli kardeşlerimiz var. Sıhhatli olmasına rağmen, hasta olmamasına rağmen oruç tutmuyor. Geçenlerde bir yerde adam sigarayı böyle, alele böyle. Ya dedim sen ne yapıyorsun? Hocam diyor ben yapamıyorum. Niçin yapamıyorsun? E diyor benim şu var, has saymaya başladı. Bu hüccet değildir. Bu hüccet değildir. Allah Tebareke ve Teala vallahi yarın soracak ki Rabbim Sübhane ve Teala ya eyyühellezine amenu, ey inananlar, ey iman edenler buyuruyor. Kime sesleniyor? Bizlere sesleniyor. Müminlere sesleniyor. Yüce Allah'ın hakkıyla tasdik edenlere sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sizden önceki ümmetlere, kavimlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Neden ya Rabbi? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takvalı olursunuz ve korkarsınız ve hakkıyla Allah'ı bilirsiniz. Abilerim, kardeşlerim bakınız. Bütün ibadetlerde riyakarlık olur. Oruçta sadece olmaz. Sadece oruçta olmaz. Bütün ibadetlerde olur. Mesela namazda olur. Birçok kişi, mesela benim hayatım yurt dışında geçti. Nice işçiler vardı orada. Sırf iş almak için namaz kıldığını gördük orada. Namazda olur, ümrede olur, bütün ibadetlerde olur ama oruçta kesinlikle riyakarlık olmaz. Niçin? Çünkü gidersin, yersin, içersin, kimse seni görmez Allah'tan başka. Ama diğer ibadetler de vardır. Mesela ben iyi biliyorum, bir hacı amca vardı. Böyle bir camide böyle Yasin okuyordu böyle. Yasin vel Kur'an Hakim. Beni gördü şöyle e, kapıdan girince başladı. Yasin vel Kur'anil Hakim. Ya hacı amca ne oldu? Niçin sesini güzelleştiriyorsun? Ne oldu da bu şekilde? Yani desinler için mi? Ya ben desem de ne olur, demesem de ne olur?
İbadet muhlis olacak. Hakkıyla Yüce Allah'ın emretmiş olduğu şekilde ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin göstermiş olduğu şekilde olursa makbuldur. Bir kişinin ameli ihlaslı olabilir. Yani Allah rızası için olabilir. Ama yapmış olduğu ibadet Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun değilse vallahi o ibadet makbul değildir. Allah bu ibadetleri kabul etmiyor. Niçin? Çünkü sünnete aykırıdır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ondan dolayı bu ibadetlere dikkat etmemiz gerekiyor ve Yüce Allah'ın emretmiş olduğu şekilde kulluğumuzu yapmamız gerekiyor.
Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu
Dediğimiz gibi nice kardeşlerimiz var geçen seneden beraber oruç tuttuk, beraber namaz kıldık ama nerededir şu an? Nerededir? Toprak altındadır. Öldüler. Vallahi yetemennü dediğimiz gibi temenni eder ki şu an kalksalar ve Allah'a secde etmelerini böyle isterler. Ki kıyamet gününde Rabbim Tebareke ve Teala namaz kılmayanlar ve özellikle namaz kılmayanlara hani hani yevme yunadi, yani Allah diyor ya yevme yunadil munadi min mekanin karib, yakın bir yerde bir münadi seslenecek. Ey insanlar gelin bakalım. Geldikleri zaman orada Allah Tebareke ve Teala secde edin bakalım diyecek. Peki dünyada secde etmemişlerdir, namaz kılmamışlardır. Ne olacak? Orada edemeyecekler. Niçin? Çünkü önde ateş var, arkada ateş